Defne yaprağının faydaları saymakla bitmez. İlk olarak manganez, çeşitli vitaminler, selenyum, bakır, demir, potasyum, magnezyum ve kalsiyum açısından zengin bir bitkidir. Bu videoda sizler için defne yaprağının faydaları nelerdir, çayı nasıl yapılır sorularını cevapladık, iyi seyirler. Kanserle savaşmaya yardımcıdır. Doğal antioksidan etkisiyle vücudu zararlı ve yıkıcı bakterilerden koruyarak hücrelerin yaşlanmasını ve ölmesini önler. Yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Şeker hastaları için yardımcıdır, şekeri dengelemeye yardımcı olur. Defne yaprağı vücudun insülin direncini kontrol altında tutar. Migren ve baş ağrılarına iyi gelir. Defne yaprağının yakılması kaygıyı ve stresi azaltır. Doğal olarak yatıştırıcı etkisi bulunmaktadır. Cildi tazeler. Defne yaprağı yağı, yağlı ciltteki yaraların üzerine uygulandığında daha hızlı iyileştirme özelliği vardır. Romatizma ve kas ağrılarının da hafiflemesini sağlar. Stresinizi azaltmak ve ruhunuzu tazelemek için defne yaprağını çay içerisinde de kullanabilirsiniz. Sakinleştirici etkisi bulunan defne yaprağı, çay olarak tüketildiğinde daha rahat uyuyabilmenizi sağlar. C ve A vitamini bulunan defne yaprağı, bağışıklık sistemini güçlü tutar. Defne yaprağının içerisinde bulunan antioksidan ve demir, kalp sağlığına da iyi gelir. Öksürüğe iyi gelir ve balgam söktürücü etkisi vardır. Sindirim sorunlarına ve mide ağrısına iyi gelir. Tansiyonu dengeler. Defne yaprağı, saç dökülmesini azaltır. Birkaç defne yaprağını suda kaynatıp, süzdükten sonra saçlarınıza uygulayabilirsiniz. Solunum yollarını korur. Enfeksiyon giderici etkisi ile mevsim değişikliklerinde yaşanan hastalıkların önlenmesini sağlar. Vücudu terletir, arındırır. Ter yolu ile vücuttan kolayca mikropların atılmasını sağlayarak vücut ısısını dengeler. Defne yaprağı çayı nasıl yapılır? 2 ya da 3 adet defne yaprağını bir su bardağı kaynamış suyun içine ekleyerek 10 dakika demlenmeye bırakın. O arada çay hem demlenecek hem de içilmesi gereken kıvama gelecektir. Demlenen çayı yapraklardan arındırmak için süzgeç kullanabilirsiniz. Bu şekilde hazırlanan defne çayını afiyetle içebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.